Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün yeni bir takma isim buldum kendime. Batman. Arkadaşım adı Joker'di takma. En son End'de kalmıştık. Size kreatiflerimi gösteriyordum. En son şuydu. Bundaydık. Bu kreatif. Kreatif, kreatif, kreatif. Arkadaşlar bu kreatif, bu kreatifim de çok güzeldi. Burada şimdi bekle gösteririm şimdi. Buradan böyle girişi var. Giriş böyle. Bunları hayır yanlış. Bunu açıyorsun. Bunu kapatıyorsun. Böyle. Şunu kıralım. Kapıyı açıyorsun. İçeri girdin. Aa, kapı niye taktım? Ha, açmışım. Böyle resimler çıkıyor arkadaşlar. Bunlar tablo. Benim tablolarım. Kendim yaptım. Çok güzel bir tablo. Tablolar işte. Tabloların arkasında benim gizli şeylerim. Burası yatak odam. Şurası yatağım. Chest'im. Crafting table. Şu şey. Arkadaşlar böyle burası. Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Kanalınız varsa bana söyleyin o kanalın adını. <clears throat> Abone olayım. Mesela Denişik Oyuncu, Burak Oyunda öyle kanallarınız falan varsa abone olurum. Ama öyle garip garip isimli şeylerse belki olamam. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar şimdi ablam size merhaba arkadaşlar diyecek. Abla
Merhaba arkadaşlar.
biraz daha sesli.
Bu kadar diyorum.
Biraz daha sesli.
Merhaba.
Arkadaşlar duydunuz. Bağıran da öbür ablam. Büşra ablaya söyledin mi Reyhan abla?
Diyemedim çünkü konuşamıyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle dolaşırken ben böyle bir kum tepesi buldum. Şurada. Bir tane mağara gibi yer buldum dolaşırken. Şu, tam şurada. Arkadaşlar oraya doğru yandım. Şuradan şöyle gittim.
<clears throat> Buralar böyle full kum doluydu. Şu kadarcık falan şu chest'in olduğu sıradan şöyle falan açıktı. Ben buraları full temizledim. Eşyalarımı falan koydum. Buraya geldim. Buna basıyorsun. Buna basıyorsun. Buna basıyorsun. Uyuyorsun mışıl mışıl. Ama o kadar da kolay çıkamıyorsun. <clears throat> Arkadaşlar şimdi e, öbür şeye geçelim. Creative'e. bir, iki, üç. Creative. Generating. Falan. Ha. Tamam. Android Apple Seed yazmıştım. Bunda. Arkadaşlar burası da çok güzel. Oo. Arkadaşlar şunun hala ne olduğunu anlayamadım ben. Bu ne böyle? Biliyorsunuz bana yorumlardan söyleyin. Cevap veririm. Söyleyene tamam diyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar böyle çok garip şeyler var. Yer aynı tekstür pack. Aynı tekstür pack arkadaşlar. Bu ne abi? Yeni şeyden geldi. Galiba güncellemeden. Ben bayağıdır oynamıyordum. Daha yeni yükledim. Şimdi öbürüne geçelim. iki, üç, dört. Ha. Arkadaşlar hepsine bakmışız. End. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Burası. Ya ben burada End'e gitmiştim. O yüzden adını End koyduk. Joker'le beraber. Bu arada benim takma adım Batman. Buraya böyle küçük bir gölcük yaptım. Yeri biraz kaz kazmayacağım ya. Balık varsa balık tutarım. Şöyle atayım. Başka bir kreatif açsam mı? Ağaç devrilmiş. Harbiden ağaç devrilmiş.
Arkadaşlar çok sustum. Tuba abla herkese merhaba de. Sesli bir şekilde. Debi ya. Video çekiyorum. Arkadaşlar bu da Tuba ablamdı.
Bir susar mısın ya?
Susamam ben abla.
Müziğin sesine bile giriyorsun Emirhan.
Ya olabilir.
Olamaz, kusura bakma. Buna izin veremem.
Yok ya. Video çekiyorum, sana ne? Arkadaşlar ablamı takmayın siz. Çok değişik. Tamam. Arkadaşlar birazdan bitireceğim. Zaten fazla olmuş. İyi günler, iyi oyunlar.
Ya sus sus.
Ya sus lan. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.